Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
Oo.
Deploy the bomb. Round start. Bomb acquired.
Kurayım mı bombayı?
Kurma kurma.
Ben kurayım.
Kur bakalım hadi.
Arkamdan geldi içeride.
Bomb dropped.
Önde. Bak vurdu abi, tekte vurdu. İkinci de yani boşa sıktım.
Nişan almadım.
Bomb acquired.
Yukarıya göre mi kurdun bombayı?
Daha kurmadık ki, şimdi kuruyor. Bomba geliyor.
Geliyorlar oğlum adamlar, kaç.
Bomb planted.
Gözüküyor mu?
Biraz. Ucu gözükmüyor. Gel sen buraya, ben ortadan bakayım. Sen buradan bak.
Sislediler.
Bombanın içinde medik.
Medik gitti. Sakin ol.
Benim enerjim niye dolmuyor?
Ben bombayı görüyorum.
Benim enerjim dolmuyor.
Bombayı görüyorum.
Allah Allah.
Ne kullanıyor?
Standartı doluyordu benimki. Gördün mü adamı?
Yok. Adam yok ki burada. Tamam.
Sesi geliyor.
Enemy team eliminated.
Tamam.
Mission accomplished.
Oh.
Plant the bomb. Round start. Bomb acquired.
Bunlar şimdi bomba da kurmazlar. Kim öldü?
Salak bana ateş ediyor ya.
Ben de diyorum kim ateş ediyor ya?
Bombayı da gitti nereye kurdu?
Nereye?
Ta en ortaya kurdu.
Hı. Nereden geliyorlar? Buradan. Bizim masadan.
Yukarı çıkarlarsa söyle ha.
Orta merdiveni tutmuyorsunuz bak.
Boş ver abi.
Geldi bir orta merdiven. O çözüyorlar.
Çözmüyor çözmüyor, aldım.
Haydi gel içelim. Da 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 ara gel. Haydi gel içelim. Da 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 da.
Hadi bir yapalım.
Da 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 da. Medik bombayı aldı, ikiye gidiyor.
Aman ha.
<laughs> Da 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 da. Ah, adam çıktı. Yukarıda adam var. Ah! Medik öldür onu Medik. Kaldır beni Medik. Medik ne olur Medik. Çabuk kaldır. Adam geldi. Kendi basa üstü adamı.
Geliyorum Tufan.
Alamadım. Sağında. Ortada.
Sağ köşe mi?
Yok, tam ortada. İşte bu. Gördün mü abi? Nasıl alıyor? Önce Medik kaldırsaydı.
Gelmedi. Ayak altına dolaş.
Ses var abi yakında bir yerde. Kapının burada bir yerde sanki.
Atladım ben. Gör, yerini öğren.
Orada.
Tamam.
HyperX. Yukarı çıkmanın bir anlamı yok.
Orta. Ortaya destek ver. Öbürleri nerede lan? Bir de ses.
İki de ses mi duyuyorum? Yanlış mı diyorum?
Bizim adam bir de ses yapar.
İki üst iki içine girdi aynen.
İki mi?
Biri iki üstte, biri bomba içinde. Son adam. Aldım.
Orta gene.
Arka geldi. Birden girdi adam. Bahsede oturan bir...
Ah!
Oo.
Arada kaldım ya.
Bahsede pusuyan da var ha, unutma. Sen bir girişini tut.
Zaten basamıyorum.
Bir girişini tut, ortayı ben tutarım. Birden arkamdan adam gelmesin.
Şimdi bizde herkes bir girişine bakıyor nasıl. Ortaya geleyim bari destek.
Arkalayamadı beni yavşak bu sefer, gördün mü? Biri bahsede pusuyor. Bahsede oturanı aldın mı?
Yok.
Bahsede biri oturuyor. Onu da ben aldım.
Yes. Resmen takımı taşıyoruz ya. Ya bombayı gidip nereye kuruyorlar ya?
Burası çıktı. Tufan tek kalacaksın ha.
<laughs> Niye?
Ben gidiyorum çünkü ölmeye. Öldüm.
Alırsın ya.
Bomba da girdi. Oha canı yoktu. Bir mermi ölecekti o lan.
<laughs>
Allah cezanı versin seni ya.
Hadi be. Bombayı ben alıyorum ya.
Bire gidiyorum ya.
Bence bir tehlikeli ama. Hadi bakalım.
Orta temiz, hepsi iki de kur.
Allah'ım Allah'ım. Oh kurdum. Bırakın hepsi bombaya gelsin. Bırak abi gelsinler ya. Boş ver bunu.
Yok canım, bırakın gelsinler ya.
<laughs>
<laughs> İyi bile bak.
Tüm ben vuracaktım onu ya.
Sonra çekecektin değil mi?
Ne olmuş yani bir çeksek. O ibne basıda oturuyordu kesin. Evet.
Yes. Yandık daldık bomba delisi. Ne maçtı be.